Antalya'da sağladığı kazanç dolayısıyla beyaz altın olarak nitelendirilen pamukta hasat heyecanı yaşanıyor. Üretilen pamuk kalitesiyle öne çıkıyor.
Bu bölgede yetiştirdiğimiz pamukların kalitesinin hem ithallerden hem de Türkiye'dekinden daha iyi olduğu kullanıcılar tarafından belirtiliyor.
Yaklaşık 1500 çiftçinin pamuk üretimi yaptığı tarlalarda hasat dönemi Eylül sonunda başladı. Beyaza bürünen tarlalar adeta görsel şölen sunuyor. Yaklaşık 40 bin dekar alanda üretilen pamukta bu yılki üretim tahminleri ise 17 bin ton olarak hesaplandı. Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri ise hasat sürecinde ürün verimliliği için denetimler gerçekleştiriyor.
Biçer döverlerin, operatörlerinin yetki belgesinin olup olmadığı, yangın söndürme tüplerinin olup olmadığı gibi denetimlerimiz, rutin denetimlerimiz her yıl devam ediyor.
Antalya'da üretilen pamuk Türkiye'nin dört bir yanında satışa sunuluyor.